Siirt Gençlik ve Kültür Evi tarafından düzenlenen temel fotoğrafçılık eğitimi haberini geçtiğimiz günlerde ekranlarınıza getirmiştik ve eğitim Vali Yardımcısı Mustafa Pala'nın da katılımıyla kursiyerlere sertifikaları verilerek sona erdi. Siirt Gençlik ve Kültür Evi tarafından düzenlenen temel fotoğrafçılık eğitimi törenle sona erdi. Fotoğraf tutkunu otuz dört kursiyerin belgeleri katıldığı fotoğrafçılık eğitimi Gençlik ve Kültür Evi binasında düzenlenen törenle Vali Yardımcısı Mustafa Pala tarafından verildi. Törene Siirt Vali Yardımcılarından Mustafa Pala, Siirt Kültür Turizm İl Müdürü Remzi Uslu ve Gençlik Kültür Evi İl Asistanı İdris Tan katıldı. Genç kursiyerlere kısa bir konuşma yapan Vali Yardımcısı Mustafa Pala, fotoğrafçılığın günümüzde çok önemli bir rol oynadığını, belge niteliğinde kullanıldığını ve bu nedenle Siirt'te de az sayıda bulunan fotoğrafçıların yeterli sayıya ulaştığını vurgulayarak, kendi illerini en iyi şekilde gerek sanal ortamda gerekse yarışma ve sergilere katılarak tanıtacaklarına inandığını söyledi.
Cumartesi günü fotoğraf gezisine çıktık.
Evet.
Siirt merkeze bağlı Rasıl Hacar mevkiinde e, aldıkları teorik ve pratik eğitimlerin ardından uygulama çekim gezilerine gittik. Ardından Tillo ilçesinde portre çalışmaları ve Tillo Kalesi'nde de manzara çekimlerini çektik.
Evet. Hı hı.
Arkadaşların karelerini dün burada değerlendirdik.
Evet.
Nasıl çekmiş, yanlışları doğruları konuştuk.
İyi.
İzlediğimizde gerçekten güzel kareler yakalamışlardı.
Öyle mi? Ha.
Aldıkları eğitimin hakkını verdiler.
Eğitimi <laughs> gereğini yapmışlar yani. Çok güzel, çok güzel.
Ve inanıyorum ki hepsinde de güzel bir, yani geleceklerinde e, bir ışık görüyoruz. Bunlar iyi bir fotoğrafçı olacaklar.
Hmm.
Ve Türkiye bir fotoğraf sanatçısı olarak bunları kazandırmanın mutluluğunu yaşayacağız inşallah.
İnşallah, inşallah. Peki bu fotoğraflardan Fakat e, tekniğine uygun, usulüne uygun şekilde e, kaliteli fotoğraf çekmeyi herkes bilmez, herkes beceremez. Eğitimini herkes alamaz. Bu da aslında güzel bir e, şans. E, yine Siirt e, Gençlik ve Kültür Evi'nin önderliğinde sağ olsunlar böyle bir kursu açmışlar. E, SİSKAV'ın da evet katkılarıyla.
SİSKAV'ın da katkılarıyla.
Ee, yine arkadaşımız isminizi tekrar Emin Bey'in e, sayesinde de Emin Bey de kendini bu kurslar sayesinde yetiştirerek e, aldığı birikimi sizlere aktarmış durumda.
Emin.
E, bütün her, her, her hepsi bu tür şeyler, projeler e, devletimizin sağladığı proje imkanlarıyla e, gerçekleşiyor. E, gönül ister ki bütün gençler e, azami ölçüde bu konularda, bu tür proje e, eğitimleri konusunda talepkar olsun, bizleri zorlasınlar, bizden proje istesinler, eğitim istesinler. Çünkü artık devrimizde, e, bu dönemde e, Sadece sıradan bir okul okumak yetmiyor. Ek olarak, buna ek olarak mesleki eğitim almak gerekiyor. Bunun yanında insanların farklı farklı becerilerinin olması gerekiyor. Eskiden sadece bir yabancı dil bilen birçok işe hemen alınabiliyordu ama bunun yanında artık yabancı dil yetmiyor. Daha başka ek özellikler de gerekiyor. Daha farklı mesleki bilgi, beceri, teknik donanım gerekiyor. Dolayısıyla bu tür eğitimler bir tanesiyle yetinmemek lazım. Birkaç tanesiyle yetinmemek lazım. Mümkün olduğu kadar fırsat bulduğun, bulduğunuzca bu tür eğitimlere katılmanızı tavsiye ederim. Eğer bu tür eğitimler yoksa talep etmenizi, halk eğitimden olsun, SİSKAV Derneğimiz, vakfımızdan olsun, yine Kültür ve Gençlik Evi'nden olsun, bu tür taleplerinizi iletin. Onlar da bize iletecektir. Biz de bu konularda e, gerekli çalışmayı yaparız ve düzenlemeleri sağlarız. İnşallah bu tür eğitimler sizlerin e, iş hayatına, istihdam hayatınıza e, destek olacaktır, katkıda bulunacaktır. Ben tekrar e, bu kursu başarıyla bitirdiğiniz için tebrik ediyorum. Biraz sonra da katılım belgelerinizi vereceğiz. Emeği geçen herkese, ilgi gösteren değerli basın mensubu arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Yine onların sayesinde de bu eğitim kurslarımızın daha da yaygınlaşacağını ve ilgi göreceğini tahmin ediyorum, düşünüyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Devamını dilerim inşallah. Evet.
Daha sonra Vali Yardımcısı Mustafa Pala tarafından fotoğrafçılık kursunu bitirenlere sertifikaları verildi.
Yusuf Eren,
Tebrik ederim. Yusuf Eren. Evet, tebrik ediyorum.
M. Zakir Kızılay,
Başarılarının devamını dilerim. Evet. Zakir Kızılay. Tebrik ederim Zakir.
Yılmaz Narin,
İki defa çıkmış.
Muhammed Eksik,
Tebrik ederim inşallah. Evet. Muhammed Eksik. Tebrik ederim.
Hasan Özbey,
Bey, tebrik ederim.
Yakup Aydın.
Kursiyerlerin bir gün önce çekmiş oldukları fotoğrafları Vali Yardımcısı Mustafa Pala ile beraber projeksiyon ortamında izleyip eğitmen Emin Sadık tarafından yorumlanarak bilgiler verildi.
Burada kız kardeş ve abi burada fotoğraf çekmiş, kelepçe takmış. Hani işte ölümüne de böyle vereceğim.
He, aynı zamanda temalı yani, tema var.
Evet, kompozisyon belirliyorlar. Nasıl bir fotoğraf çek?
Kompozisyon, evet.
Soner arkadaşımız da biraz bu işlerde heyecan olduğu için modelin arkasında uçurum Sayın Valim.
Hmm.
Fotoğrafçılar onu farklı açılardan çekiyor. Işık gayet güzel. Renk tonlaması da burada sorun yok Sayın Valim. Kadraj da oturmuş. Tonlaması var Sayın Valim.
Hmm.
Ama arkadaşlar farklı insanlar.